şu an hepsinin sizin oylarınıza ihtiyacı var. Hepsinin sizin oylarınıza ihtiyacı var. Arada ses mi gidiyor? Ee, neden ki? Yo gitmiyor şu an görüyorum. Hepsinin sizin oylarınıza ihtiyacı var. Kafamı çok uzaklaştığımda oluyordur. Hepsinin. Ben de bu arada e, söylüyorum. Şimdiden söylüyorum. Şu an kesilmiyor ben de bu arada söylüyorum, ben e, bağımsız adaylığımı koyacağım yani, oy verin vermeyin size kalmış. Ben bağımsız adaylığımı koyacağım 2023 seçimlerinde. Ben koyacağım abi adaylığımı. Oy verirsiniz vermezsiniz. Bana inanırsınız güvenirsiniz güvenmezsiniz. O sizin takdiriniz. E, kimisi dalga geçecek biliyorum. Ama dünyanın değiştiğini fark etmeyen yaşlı dinozorlardan da artık yorulduk. Ukrayna'nın başında bir komedyen Şu anda Amerika'da halka sormuşlar. Dwayne Rock Johnson başa geçsin ister misiniz diye. Yüzde 47'si vallaha basarım oyu demiş. <laughs> Size yemin ediyorum daha, daha cumartesi günü okudum bunu. Sordukları kişiler En yüzde 47'si Dwayne Rock Johnson bizi uçurur demiş yani. <laughs> Bakın arkadaşlar dünyada bu değişim gerçekleşecek onu söyleyeyim yani yaşlı yaşlı insanların sizin isteklerinizi dünyanın geleceğini falan Anlaması dünyanın geleceğine karar vermesi mümkün değil. Bakın bugün İsveç'te, Finlandiya'da, Yeni Zelanda'da, Avustralya'da, Yunanistan'da, Kanada'da hep genç genç insanlar başa geçiyor. Bu zamanla oturacak. Ben inşallah bu seçimde e, adaylığımı koyacağım milletvekili olurum veya olmam benim için fark etmez. Benim amacım aslen şunu gösterebilmek. Bazı şeyler değişsin istiyorum Türkiye'de. Politik arenada, siyasi arenada bazı şeyler değişsin istiyorum. Yani şunu anlasınlar. En azından şunu anlamalarını istiyorum. Yani partizanlıkla oyum garanti. milletvekili kadrolarına bakıyorsunuz. Mesela iyi Parti belirli bir şeyle çıktı. içindeki adamlara bakıyorsun. Hmm. Neden? Nüfuzlu adamlar işte şöyle parası var, şöyle güçlü, böyle iş adamı falan filan. Ee, yani anlatabiliyor muyum? Yani insanın burnu sızlamaya başlıyor baktığın zaman. O sebepten ötürü hani insanların şunu fark etmesini istiyorum. Öyle artık kolay kolay alamasınlar bu oyları. Hiçbir parti alamasın. Ciddi ciddi koyacağım abi yani ne var? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Yaşımı doldurdum. Askeri bir sıkıntım yok. Yaş sınırı var 45. Hiç öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Götünüzden element uydurmayın. 45 yaş gibi bir sınır yok arkadaşlar. Milletvekili adaylığı için hiç öyle bir, öyle bir sınır yok. Hayır hayır öyle bir sınır yok. Yok öyle bir sınır. 20 bin 30 bin lira bir para bir şey. Üniversite <laughs> öyle bir şey de yok. Ben baktım ben baktım hiç öyle şeyler yok arkadaşlar. Ciddi oy bölünmez. Hakikaten oy bölünüyormuş. <laughs> Oyları niye bölüyorsun ki? Bölerim abi böyle bildiğim kadar bölerim. Çok da değil yani gerçekten. Kimin umrunda arkadaşlar? Burada Muharrem İnce falan yazıyorsunuz. Muharrem İnce'nin çok mu mesela? Yani arkadaşlar matematik gibi onlar için siyaset anlamıyorsunuz matematik gibi mesela bu Arlemince diyor ki ben diyor CHP'nin içerisinden diyor şey yapamadım diyor ee, o ne hayatım Heh. ben diyor mesela CHP'nin içerisinden içten istediğimi alamadım diyor şimdi diyor oyları bölerim diyor CHP diyor tıpış tıpış gelir bana. İktidar ortağı olurum diyor. Benim de bir koltuğum olur diyor yani. Bakış açısını bak abi ya. Yani gerçekten böyle düşünülerek falan hareket ediliyor. Yani siyaset bu insanlar için böyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Anlat o zaman projelerini. Sana niye oy verelim? Abi her konuda çıkıp o kürsüde konuşacağım. Her konuyu araştıracağım. Her konunun derinliklerine ineceğim çıkıp o kürsüde suratlarına bağıra bağıra ne gerekiyorsa söyleyeceğim. Her konu. Sizi ilgilendiren her konu. Ben milletvekili olursam böyle bir milletvekili olur. Milletvekili maaşı bana yeter. Herhangi bir yolsuzluk yaparsam intihar ederim. Şimdiden garantisini veriyorum. Seppoku yaparım. Canlı yayında seppoku. Karnımı deşar açarım herhangi bir yolsuzluk yaparsam. Şimdiden bunun garantisini veriyorum. Tamam. Canlı yayın seppoku yayını yaparım burada. <laughs> Şimdiden garantisini veriyorum. Bir de sizi ilgilendiren her konuyla ilgili araştırmamı yaparım, o kürsüye çıkarım, bağıra bağıra suratlarına ne yaptılarsa söylerim hangi parti olursa olsun. Yeter ki o milletvekili olarak o meclisin içinde bulunayım, benim için yeterli. Anime kızları biraz zor çünkü onlar gerçek değil. Saç sakalı ne yapacaksın? Böyle aynen böyle gideceğim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aynen böyle gideriz. Ya ne var arkadaşlar? Adamlık, dik duruş, milleti savunmak, saçla sakalla giydiğin katla kravatla olacak şeyler değil. Bunları aşmamız lazım. Nasıl ki baş örtüsü olayını aştık. Artık TBMM'de baş örtüsü takılabiliyor, türban takılabiliyor ki takılmalı. Aksini düşündüğümü zannetmeyin ki takılmalı. Bunları da aşarız. Tamam Bunlara takılmayın kafanızı çok yormayın yani. Takım elbise giyinerek adam olunmuyor ben size onu söyleyeyim. Oturumda takım elbise şart. Eskiden de türban yasaktı yani ne oldu? Birisi gitti türbanla girdi. e girilebiliyormuş girilince de mecliste almıyormuş dendi ve türbanla giriliyor artık. Ne var yani? Çünkü türbanın yasak olması da saçmaydı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar bazı şeyler değişecekse böyle değişecek. Gösterişi seven bir toplumda tutmaz onu da değiştiririz. Ne yapalım? <laughs> Sert siyaset arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Toplum mühendisliği. Mi? Toplum mühendisliği yapıldı çok. Ee, ben kendim toplum mühendisliği yapamam. Toplum mühendisliği biraz arkadan destek gerektiren bir şey. Benim herhangi bir destekçim yok ya da var mı falan böyle. <laughs> Benim herhangi bir destekçim dış minnağım yok. Dış minnaksız toplum siyasi toplum mühendisi zor bir şey. Bayağı PR yatırımı gerekiyor. Yapacak bir şey yok. O zor iş. Ben de olmaz o. Any funny videos here? No funny videos today. Yanasını satayım. <laughs> zor. Biz iç minnak. Cahari olarak iç minnak çok zor yani bizim. Sen uğraşmazsın o uğraşamazsın o masat insanlarla. Her gün uğraşıyorum Twitter'da. Orada da uğraşırım rahat ol. Vallahi bak, vallahi uğraşırım. Hiç hiç Var ya ben milletvekili olayım, susmam bir kere zaten. Susturamazsınız beni. Mümkün değil. Ben o kürsüye ne zaman çıkılabiliyorsa her seferinde çıkarım. Her seferinde çıkarım. Ve şu anda zaten muhalefetten çok daha iyi iş yapıyorum ben Twitter'da. Çok daha iyi iş yapıyorum. Muhalefete de ders vermeye açım yani. istiyorlarsa özel ders veririm. Çünkü daha yakından takip ediyorum. Yani yapacak bir şey yok. Diplomaya gerek yok kardeşim milletvekili olmak için. Rahat ol. Sıkıntı yok. Baktım ben koşullarına. <laughs> futbolcular, futbolcular hangi? Futbol üniversitesinden mi mezun? Ne diploması? Güreşçi adam var, adamın dört tane title'ı var. Milletvekili işte, o, o bilmem ne kurulu başkanı, şu bilmem ne yönetim kurulu. Lan rahat ol, bunları niye takıyorsun kafana? En kötü, alırız bir tane diploma ne olacak? Nedir yani? Çok büyük bir sıkıntı değil. Abi onlar seni döver bor... Evet çok sporcu var. Çok güreşçi var, futbolcu var. Basketçi var mı? Var galiba. Biraz güçlüler yani orada biraz kas yapıp gitmek lazım. <laughs> Sen twerk yapmadın mı? He hadsiz adam demesinler abi. Desinler kendi homofobikliklerini göstermiş olurlar. Arkadaşlar 2021'de twerk yaptığım için utanacağımı falan mı zannediyorsunuz ya? Umurumda mı zannediyorsunuz gerçekten? Böyle bir şey gençliğin umurunda mı zannediyorsunuz? Yani twerk yapınca şerefsiz olunmuyor ki. Şerefsizlik başka bir şey. Şerefsizlik nasıl olur mesela? Birilerine bir şeyleri böyle aktarırsın o zaman şerefsizlik olur. Tüverk yapmak da şerefsiz olunur mu? Ben yetim hakkı mı yedim? Birisinin parasını mı çaldım? Anlatabiliyor muyum? Yakınımdan birine bir şey mi pasladım? Ben öyle şeyler yapmadım. Ben tertemiz adamım. Aldım ak al böyle pak ak pak. Gördün mü? Bak atıyorum böyle ekrana ak atıyorum. Bak al tertemiz. Pudra şekeri bile bulamazsınız evimde. Seçilme işi kırkı geçmesin moruk. Bu aslında olabilir. Böyle bir şey yapabilir miyiz lan? 40'a limit koyma mesela. Abi Amerika'da da mesela Joe... Ya Biden'ın ne işi var? Biden'ın ne işi var abi? Ya iki gün sonra Alzheimer olacak adam yani. Biden'ın ne işi var? Devletin başında ya. Fosil yani herif artık. Ama en azından Amerika'da şey çok iyi. Eee... Yani Amerika'da güçler ayrılığı her ne kadar başkanlık sistemi olsa da çok iyi. Yani etrafında gerçekten konuya hakim genç insanlar falan var ve yüzlerini çok görüyorsunuz. Çok gerçekten. Evet, AOC geçer. AOC mesela şeylerden birisi ee, yakınlarında bulunan gençlerden birisi. Mesela AOC yani. <laughs> Öyle fasafiso da değil ha. Bildiğin mesela bütün bilgisayar oyunlarını biliyor kadın yani. Bu, bu mesela arkadaşlar çok nadir bir şey. Hani öyle şey değil. Game of Thrones Inter is coming. Spoiler <laughs> Spoiler. Hey gençler ben geldim falan değil yani. Harbici mesela. Bilgisayar nedir? Nasıl çalışır? Format nasıl atılır? Sedo'dan çok biliyordur anladın mı? Adam Hasan abiyle çıktı kadın şey oynadı yani. Among Us falan oynadı. Discord, Discord kullanmayı biliyor. Oğlum Discord kullanmayı biliyor. Discord kullanmak demek benim gözümde en azından dijital okur yazarlığa sahip olup çağa ayak uydurmuştuk demek. Yani bunu küçümsemeyin. Discord mesela bizim için normal bir şey ya. 35 yaşını geçen nesle Discord gözüm WhatsApp gibi bir şey mi falan oluyorlar. Yani salak yani benim gözümde. Salak. Ya bu çağda nasıl olmayabilirsin sen ya? Ya yani Discord'u kullanamayan bir insan beni nasıl anlayabilir benim yaşadığım hayatı? Mümkün değil yani seni nasıl anlayacak? Bu chatteki 30 bin kişi nasıl anlayacak? Yani taşı taşa vuran maymundan fark yok benim için. Anlatabiliyor muyum? Nasıl anlayabilir seni? Mümkün değil ki. Yani sadece okur yazarlık değil, dijital okur yazarlık da. Yani bu yüzyılın gereklisi yani. Yani dönüp halka sesleneceksen gerek de bu yani. Bu gereken bir şey. Anlatabiliyor muyum? Ventrilo bilirim abi basınca gorç gorç ederdi. Abi biz Sivaslı aşiretiz. Allah eğer Atay olursan tüm aşireti sana oy vermeye ikna ederim. Seni başkan yapacağım. <laughs> Mesela ben götümü hiçbir aşirete vermem. Hiçbir topluluğa dayamam. Aşiret, cemaat, işte ne bileyim whatever. Hiçbir topluluğa işte ne bileyim e, Türkçü feministler topluluğu bana ne bireysel olarak beni doğru buluyorsan oyunu bas geç bulmuyorsan hadi siktir çok da uğraşamam abi koronanın ilk dönemi Trump yurt dışından gelen üniversite öğrencileri yollamak istedi birkaç Ivy League üniversitesi dava açtı Trump'a ve kazandılar hadi gel bunu hayal et burada <laughs> düşünsen abi neyse atam ne demiş Geçen mesela benimle Twitter'da taşrak geçtiler. Ben şey dedim. Yani Atatürk demedim arkadaşlar hani çağına gerektiriyorsa onu yapın takılın diye. Onu almış böyle tırnak için almışlar. İşte Atatürk'ü koymuşlar. İşte çağına gerektiriyorsa onu yapın takılın. Altına da Atatürk yazmışlar. Benle taşrak geçmişler. Komik aslında ama. E, Atatürk'ün çizgisi bu ama yani. Ya Atatürk'ün çizgisi bu. Yapacak bir şey yok. Atatürk'ü anlayamayan, Atatürk'e bir dogmaymış gibi tapınan insanlar da var. Ben onlara da çok sinir oluyorum. Ya mesela şöyle düşünün arkadaşlar. 2300 yılındayız. Artık uzaydayız abi. İntergalaktik ticaret başlamış. Andromeda gezegeninden e, sümsük cimcom diye bir element geliyor. Sümsük cimcom elementi dünyaya geliyor. Artık tek bir insan ırkı olmuşuz. Ya ne diyeceğiz hala... Evet abi milliyetçilik çok önemli çünkü hani atamın ilkelerinden birisiydi. Ne milliyetçilik abi milliyetçilik mi kalır 2300'de ya? Andromeda'dan cümcom diye element geliyor. Aga yani Türk mü kaldı, Kürt mü kaldı, Amerikalı mı kaldı? Geç bu ayakları yani hakikaten. Ya yani o zaman da onu mu diyeceğiz? Dogmaların peşinden mi gideceğiz? Böyle şey olabilir mi? Atatürk diyor ki abi çağın ne gerektiriyorsa onu yap. İnkılapçılık yani diyor ki çağın gereği. atta diyor oraya yani. İnkılap yap diyor. Yenilik getir diyor. Ve bu Atatürk ilkeleri için de geçerli olacak günün birinde. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu anlayamamak için aşırı derecede aptal olmak lazım. Ya biz gerçekten 2300 yılında intergalaktik ticaret yaparken işte Sadece Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktu falan mı diyeceğiz abi? Böyle bir şey... Böyle, böyle bir... Böyle bir bakış açısı olamaz ki. Yani...